Selamünaleyküm hanımlar. Örgüyle Terapi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben size şeker anahtarlık yaptım. Daha önce çok değişik değişik anahtarlıklar yapmıştım. Şimdi de şeker aklıma geldi. Çocukları sevindirecek güzel bir fikir diye düşündüm. Şöyle dökelim ve görünsün. Renk renk yaptım. Şimdi bunun ölçüsüyle beraber size göstermeye çalışacağım. Şimdi de sütlü kahve yapalım istedim. Biraz ayarlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İpim lif ipi. Ee, tığım beş numara. Şimdi başlayalım. Şöyle bir karıştan daha fazlarak bir ip bırakıyorum şu tarafta. Başlangıçta. Şöyle sihirli halka oluşturuyorum. Şöyle halkamı tutuyorum. Şöyle geçiriyorum. Bir tane zincirle sabitliyorum ve içine batırıyorum. Arka taraftakini içine alarak şöyle çekince sıkılaşacak. Buraya yedi tane dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar kanalıma abone olur, zili açarsanız, güzel yorumlarla beni desteklerseniz memnun olurum. Şimdi bunun görsellerini de Instagram, Örgüyle Terapi Instagram kanalımda paylaşıyorum. Şimdi ipimi öne alıyorum. Çok sıkmıyorum şu anda burayı, örmem rahat olsun diye. İpimi kendimden tarafa aldım. Şuradan üstüne devam ediyorum. Şimdi her deliğin içine iki tane batıyorum. Sayıyı on beşe çıkarıyorum. Her deliğin içine iki tane batıyorum. Takıldık.
on beş olur, on altı olur, on yedi olur. Çok sıkıntı değil sayı. Ee, büyük, büyük olur, küçük olur. Ama ben on beş diyeyim. Saymak isteyene. Bu şekilde altı sıra dolanacağım. altı sıra dolanıp geleyim. Dolandım. altı e, sıra demiştim ama altı az büyük gibi oldu. Küçük, biraz küçük yapmak istedim. beş dolandım. iki, dört, beş sıra. Şimdi eksiltmeye başlıyorum. İpimin, siz şuraya belli koyabilirsiniz ama ben koymadım. İpimin dengine gelince sıramı saydım. iki, dört, beş. Şimdi eksiltme yapıyorum her e, sıra şeyde. Şimdi bu kendimden taraftan bir tane alıyorum. Önünden bir tane daha alıyorum. Kendimden taraftan. Üçünü bir örüyorum. Yine arkasından şu e, normalde şu deliğe batıyoruz ama tekini alıyorum ben. Böyle hiç bellisi olmadan eksiliyorum. Şimdi benden taraftan alıyorum. İkinciyi de alıyorum. Şimdi daraltıyoruz. Çok daraltmadan içine e, elyaf da doldurabiliriz. Ben şöyle ip artıklarım vardı. Şöyle bir ipim vardı. Ondan doldurdum. İsteyen elyaf da doldurabilir. İplerimiz, artıklarımız da israf olmasın diye içine koydum. Biraz sıkıştırıyorum. Şimdi eksiltmeye devam ediyorum. İki tanesinin benden taraftakini alıyorum ve eksiltiyorum.
Bir daha eksiltelim. Burada şöyle az kalıncaya kadar eksilttim. Şimdi bir sıra eksiltmeden dolanayım. Şöyle şuraya bir tane ip koyayım. Geleceğim sıram belli olsun. Şöyle koyduk. Şimdi her deliğe iki de batacağım. Bu sayıyı da on beşe çıkaracağım. Şimdi şuradan saymaya durayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, şöyle on beş oldu. İki sırada ördüm, örmüş oldum. Şimdi kenarına beyaz dolanalım. Şöyle halkamıza batıyoruz. Şunu sıkıştırıyoruz. Şura önüne batıyoruz. Şunu alalım. İkisini içine alıyorum. E, artırma yapmadan beyazla dolanıyorum kenarını. Şunu da keselim. İp uçlarımız da araya alması iyi oluyor.
En son şuraya batıyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Kaydırma tekniği. Şöyle kilitliyorum. Şuradan kesiyorum. İpimizi şu içine kaybedelim. Şöyle aldım. Halka yapıp düğümledim. Sökülmemesi için bir daha halka yapıp geçirdim ve düğümledim. Ucu da gözükmesin diye kesiyoruz. Şimdi şu birleştirme yerini kenara getirince hiç şey olmadı bellisi. Şöyle. Şimdi aynı şeyi bu tarafa yapacağız. Şu ipimizi önünden batıyoruz. Şöyle. Şu artık ipimizi içine alıyoruz. Buraya bir sıra dolanıyoruz. Şuraya geldim. İkinci sırama geçerken her e, deliğime iki tane batacağım, artıracağım. Bir de artırma yapmadan bir sıra dolanıp geleceğim. Saymadım ama on beş. Bu defa e, bitiş noktamız belli, şu ipimiz. Şimdi yine beyaz dolanacağız. Şöyle takıyoruz. Şunu da çekiyoruz.
Ben bunu da dolanıp geleyim. Bu tarafında beyazını dolandım. Şu en baştaki koyduğumuz ipimizi şuradan içine alıyorum. Anahtarlık olacak ya, anahtar takacak yer yapacağız. Şöyle çevirdim. İyice çevirdim. Şuradan ben biraz da çekiştireyim. Şuradan şöyle alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektim. Tam karşısına bir yere şöyle yine alıyorum. Şöyle çıkartıyorum. İğnemi takayım. Şuradan olduğu yerden bir yerden çıkıyorum. Batıyorum. Şöyle ortada kaldı. Şöyle yapınca hem gözükmeyecek hem de anahtara takabileceğiz. İstersek anahtarlık olarak kullanırız, istersek de kullanmayız. Çocuklara sevindirecek çok güzel bir hediye. Yakınlarınızı. Şöyle birkaç defa diktim. İpim sağlamlaşsın diye tam dibinden kestim. Az çekince ucum kayboluyor. Şöyle bir şeker. Renkli renkli. Dediğim gibi bazısı biraz büyük oldu. Büyüklü küçüklü yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.